Günaydın. Bugün yirmi üç Aralık Ay Kova burcunda ilerlemeye devam ediyor. Ay Kova'da ilerlediği zaman toplumsal olayları, belki isyan ve protestoları daha fazla gündemde görebiliriz. Reformlar ve teknolojik yeniliklerle ilgili daha fazla gündem maddesiyle karşılaşabiliriz. Kişisel anlamdaysa özgürlük ve hareket alanlarımızla ilgili konulara da daha fazla odaklanabiliriz. Etrafımızda veya kendimizle ilgili gelişen olay ve durumlara daha objektif yaklaşabilir ve duygusal anlamda objektif olmaya ihtiyaç da duyabiliriz. Ay Kova burcundayken piyasalarda teknoloji sektörü ve kripto paralar ön plana çıkabilir ancak Uranyen doğası gereği ani ve öngörülmez fiyat hareketlerine karşı dikkatli olunabilir. Hava sıcaklıklarında ani düşüşler ve ani bastıran yağmurlara karşı da yine gün içerisinde ve içerisinde bulunduğumuz günlerde dikkatli olmakta, hazırlıklı olmakta fayda var.